Federal hükümet
Deutschland steht seit der Staatsgründung
İsrail Devleti'nin kurulmasından beri İsrail'in yanındadır.
des Staates Israel fest an der Seite des Und hat Selbstverteidigung Gebrauch gemacht, denn es hätte
İsrail kendini savunma hakkını kullandı.
Sayın Şansölye'nin bir konusuna maalesef katılamıyorum. O da şudur. Bir defa bu süreç içerisinde ne yazık ki 60 bini aşkın çocuk, kadın, yaşlı burada öldürülmüştür. Hamas'ın elinde bombalar yok. Hamas'ın elinde nükleer silah yok. Ama bu silahların hepsi İsrail'in elinde mevcut ve İsrail bu silahları kullanarak örneğin dün akşam yine bu bombalarla özellikle Gazze'yi vurmuştur. Bunları Almanya olarak sizler görmüyor musunuz? Almanya olarak bunları takip etmiyor musunuz? Gazze'yi vurmak suretiyle bırakın vurmayı, orayı açlıkla, soykırımla terbiye etmenin hep gayreti içerisinde olmuştur ve hala da bu devam etmektedir.